Gerze Belediye Başkanımız Sayın Osman Belovacıklı, Abdaloğlu Köyü Muhtarımız Sayın Erkan Ersoy, Güreş Ağamız Sayın Durmuş Sarıkaya, Keşek Ağalarımız Gökhan Giresun, Celal Altunel, Deniz Kökdemir. Tüm halkımızı yarınki Abdaloğlu Köyü güreşlerine davet ediyoruz. Tüm esnaflarımıza hayırlı işler, bereketli kazançlar diliyoruz. Yarın üçüncü Abdaloğlu Köyü güreşleri pırıl pırıl yapılacaktır. Gerze Belediye Başkanımız Sayın Osman Belovacıklı.
Öncelikle Gerze'mize hoş geldiniz. Güzel Gerze'mizde bugün yarın üçüncüsü düzenlenecek olan Abdaloğlu Köyü Karakucak Güreşleri'nin kortej yürüyüşünü yapıyoruz. Siz de böyle güzel günümüzde yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Bugün aramızda Balıkesir'den, Kahramanmaraş'tan, Tokat'tan, Çorum'dan, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden pehlivanlarımız geldi. Yarın altın kemerli Karakucak güreşlerimizde onları da güreştireceğiz. Şimdi de kortejimizin son durağı olan Gerze Belediye Başkanımız Osman Belevacıklı'ya pehlivanlarımızla birlikte ziyarette bulunacağız. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Size de ayrıca teşekkür ederiz. Bizi
Ben Adil Yiğit, Sinop Geleneksel Sporlar Güreş İl Temsilcisi. Aynı zamanda Minder'de Türkiye şampiyonluğuna ulaştım. Tarihi Kırkpınar'da kürsü yaptım. Güreşin içindeyiz. Bu güreşleri nasıl çoğaltabiliriz, onların peşindeyiz. İnşallah kazasız belasız yarın güreşlerde hayırlısını atlatırız. Tüm sporculara başarılar diliyorum.
Ben Durmuş Sarıkaya Abdioğlu güreş ağasıyım. Herkese teşekkür ederim. Güzel bir katılım olacak inşallah. Hayırlısı diyelim. Biz zaten güzel bir atasporu biliyorsunuz. Yani spor deyince yani başta ataspor gelir. Babam da çok hastaydı. Ee, güreşi çok severdi. Biraz bende de onun şey katkısı oldu. Bizim de bir katkımız olsun istedik. İnşallah daha iyi olacak.
Oğlum az bir şey kaldır ya ya sen.
Mustafa Hocam seni göreyim şöyle. Evet.
Gerze Abdaloğlu güreşleri öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Ee, başta muhtarımız olmak üzere ağalarımıza, Adil abimize, yani yıllardan beri güreşe gönül vermiş, bu güreşin içinde yaşamış, en üst kademelere ulaşmış çok değerli abimizin katkılarıyla böyle bir organizasyonun yapılması çok güzel bir şey. Ee, biz geçmiş yıllarda e, burada bayağı ciddi güreşler yaptık. Bayağı ciddi güreşler yaptık. Hatta Kırkpınar'ın ilk onuna giren güreşçi kardeşlerimizi buraya getirdik. Yağlı güreşler yaptık. Ee, inşallah sonradan bunu geliştiririz, güzel şeyler yaparız. Önümüzdeki yıl muhtarımla görüştüm. İnşallah oraya güzel tribünler yapacağız şöyle. Daha derli toplu. Biz yeni geldik üç dört ay içerisinde. Şimdi ben beş yıl aradan sonra e, her şeyi yeni baştan toparlıyoruz. Bir de tasarruf tedbirlerine rast geldik. E, bize belediye bütçesinden bir kuruş para harcattırmıyorlar. Döveriz sizi diyorlar. <laughs> Harcarsanız diyorlar. <laughs> Şimdi yani e, inşallah o zaman kadar işler düzelir, bir şeyler de olur. Daha da güzel geliştireceğiz. Daha güzel işler yapacağız Gerze'mizde. Güreş atasporu herkes seviyor. Halkımız gerçekten ilgi gösteriyor. E, yarın da göreceksiniz e, Abdaloğlu'nda çok kalabalık olacağına inanıyorum. İnsanların e, bir de şunu özellikle söylemek istiyorum. Benim şahsi görüşüm tabii. Ben kara güreş, kara kucak güreşlerini daha fazla seviyorum. Yani <laughs> yağlı güreşlerden daha fazla kara kucak güreşlerini seviyorum. Daha hareketli oluyor, daha güzel oluyor. Yani insanın göz zevki daha iyi oluyor. Onun için yarın zevkle bu güreşleri seyredeceğimize, güreşçi kardeşlerimizin gıran gırana çok güzel güreşler çıkaracağına inanıyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Köyümüz belediye sınır bir köyümüz. Ee, başkanımız sağ olsun e, hem özel idareden hem belediyeden destek alıyoruz. Bu sene üçüncüsünü düzenliyoruz güreşimizin. Ee, başkanım, keşkek ağlarım olsun, güreş ağım olsun. Bu güreşe gönül verenlerin hepsine, sponsorlarımıza buradan teşekkür ediyorum. Cumartesi on Ağustos Cumartesi günü güreşimizi tüm halkımızı bekliyoruz. Güreş sevenlere özellikle.
Merhabalar, Gökhan Giresun ben. Öncelikle Belediye Başkanımız Osman Belovcuklu'ya, daha sonra Erkan Muhtarımıza, Adil amcamıza, Adil hocamıza, Mustafa hocamıza böyle bir organizasyonu küçük şirin bir Gerze'de yaptıkları için çok teşekkür ederim. Ve e, geçen seneye göre bu sene daha da şölen havasında geçiyor. Herkesi davet ediyoruz. E, Abdaloğlu Köyü Gerze'mizin e, sınırlarına yakın bir köy. İlerleyen zamanda belki belediye bünyesine dahil olacak.
Bir kısmını aldık.
Ve ilerleyen süreçlerde başkanımız zaten sözünü verdi. Tribünlerimiz olacak. Daha güzel, daha büyük, daha şölenli bir güreş yapacağımıza inanıyoruz. Herkesi davet ediyoruz bu eğlenceye. Onlar da bizlerle olursa daha mutlu olacağımızı söylüyoruz.